Denizleri batmadan, fırtınadan bir liman buluruz oturmadan karaya. Sen ol yanımda, rüzgar essin, fırtına ister nefesimi kessin. Bize her yer Roma, her yer Paris. Kırışan yüreğime son ütücü sensin. Denizleri batmadan, fırtınadan bir liman buluruz oturmadan karaya. Sen ol yanımda, rüzgar essin, fırtına ister nefesimi kessin. Bize her yer Roma, her yer Paris. Kırışan yüreğime son ütücü sensin. Denizleri batmadan, fırtınadan bir liman buluruz oturmadan karaya. Sen ol yanımda, rüzgar essin, fırtına ister nefesimi kessin. Bize her yer Roma, her yer Paris. Kırışan yüreğime son ütücü sensin.